Prezervatif almaya utanıyorlar. Ben bugün hastaneye gittim kadın doğumcuya. Aç dedi bana, uzanıp aç dedi. Ben böyle bir telaşlandım, ne oluyor lan dedim. Ama bir yere açmadım. Meğer karnımdan bakacakmış.
Buyurun beyefendi. Pardon şu an anlayamıyorum sizi. Sessiz olun lan siz. Ah! Hep aynı şey oluyor ya.
Çok saçma. Bence kesinlikle utanılmamalı. Kullanmak zorundasın, anlatabiliyor muyum? Yoksa benim gibi tipler çıkıyor böyle.
He, merhaba, merhaba. Şey var mı sizde? Şey, bu üstü kapanır. Hani taşmasın diye kullanılır. Gecelerde hani kaçak geceler olur ya. Hani üstünü tıkarsın şöyle. Hani taşmasın diye. Anlamadın mı? Senin amına.
Yani ben hiçbir kızın gidip de aldığını görmedim ama olabilir tabii o da. Yani genelde erkekler alıyormuş. O adamın da mahremidir, utanabilir yani. Ne yapsın, kasanın üstüne çıkıp paketi sallayıp bu akşam la pompa la pompe diye bağırıp dans mı etsin? Gerçi onu da yapamaz da bura Türkiye.
Utanın zaten. Erdoğan ne diyor? En az 3 çocuk. Siz doğmalarını engelliyorsunuz ya. Yazıklar olsun, nasıl bir ülkede yaşıyorum.
Abi bana bir nasıl desem ki boyunluk, boyunluk öyle de olmadı ki ya. İnce çorap, ince, şeffaf şapka, kılıf, he telefoncu değiliz diyorsun. Kablo koruması desem.
İşte ben de onu diyorum. Bizim soyadımız aslında ilk başta Durex Şenmiş, sonradan Şahin Durex olmuş. Durex, Durex. Lan şapka şapka takıyorsun ya amına koyayım. Lan anlasana, kadın eczacı çalıştırıyorsun, utanacağım şimdi. Bak gidecek mahalleye anlatacaksın işte, herkes bilecek ya. Zaten eve giren çıkanı bütün teyzeler kontrol ediyor. Bıktım sizden ya, bir anla amına koyayım şunu ya.
Dur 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 dur, bak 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 şimdi bak bak. Bu herif prezervatif almaya utanıyor ama o ilişki sonrasında arkadaşların yanına gidip abi karıyı bir sikmişimle başlayan cümleler kuruyor.
Hadi istemeye utanırsın amenna ama bunu istemeye utanmayanları da var. Örneğin ben 7-8 yaşlarında girdik eczaneye annemle. Parfüm sandım. Bir de anneme demez miyim? Anne ben bundan istiyorum diye. Annem şok.
Evet, kızlar için utanç verici bir şey olabiliyor. Şahsen ben olsam utanırdım yani. <laughs> Bayağı utanırdım ki ben ped almaya bile utanan bir insanım. Neyse, erkeklere geçecek olursak ben erkek olsam asla utanmazdım. Yani utanmazdım.
Ay biz isteyemeyiz. Güleriz.
Prezervatif istemekten.
Ay ben utanamam. <laughs> Gülerim.
Gülerim. <laughs> Ay utanırım kız.
Ya şey, ben şöyle ince bir şeyler istiyorum. Tenime tenime değsin. Tenlerimiz bir gibi kelimeler kullanarak prezervatifi daha kolay yoldan bilirsiniz.
Şimdi size bu konuyla ilgili bir anımı anlatacağım. Bir gün Migros'un kasasına gelmişim. Aldıklarımı ödüyorum. Arkamdan bir adam yaklaştı. Poşetine baktım ve tam 10 tane prezervatif. Saymadıklarım da olabilir. Ve o an şunu sormak istedim. Bir tane neyine yetmedi?
Hadi istemeye utandın, istemedin diye. Bunun sonucunda sen sonrasında çok daha utanacağın şeyler isteyebilirsin. Yapma anneciğim, yapma. Utanma, al onu düzgün kullan. Her neyse işte.
Şimdi bu özel bir şey olduğundan dolayı utanılması çok normal. Utanırsın yani. Kızlar da orkid alırken utanıyor.
Prezervatifi kızlar da mı alıyormuş? Ciddi misin? Yıkıldım şu an. Erkekler utanıyor, onun yerine kızlar mı alıyor? Wow.
Geçen eczaneye gittim. Kadın da istediğim ilacı arıyor böyle arkasını dönmüş. Bir tane adam geldi. Yaklaştı tezgaha böyle yapıyor. Ya ben şey istiyorum. Ondan. Yok mu? Ondan. Kod adı ondan. Eczacılar direkt anlıyor zaten.
İyi günler. Bugün bir yerleştirme sınavımız var da bir kutu çuval alabilir miyim?